Loki, devlerin öksüz çocuğu ve kötülerin tanrısıdır. Birçok tasvirde boynuzlu olarak bilinmektedir. Pratik zekası ve akıl oyunları sayesinde birçok olayı ve sorunu anında zekası ile çözen bir tanrıdır. Loki, Laufey ve Farbauti isimli iki devin oğludur. Yaşanan bir savaşta hem annesini hem de babasını kaybetmiştir. Devler her ne kadar tanrıların düşmanı olsa da ve Loki bir dev oğlu olsa da Odin Loki'ye kıyamamış ve Loki'yi ortada bırakmayarak yanına Asgard'a almış, oğlu Thor ile birlikte kardeş gibi büyütmüştür. Loki büyüdüğünde çok sevdiği, gönlünü kaptırdığı Sink ile evlenmiş ve Nari isminde bir çocuğu olmuştur. Ancak Loki özünde bir devdir ve bir gün karısını ne kadar severse sevsin, gönlü uğursuz dev diye adlandırılan Angroboda'ya kaymıştır. Karısından gizli olarak Angrboda ile kaçamak yapan Loki'nin bu uğursuz devden 3 çocuğu olur. Bu çocuklar Fenrir adında bir kurt, Jörmungandr adında bir yılan ve Hel'dir. Doğan bu çocuklardan haberdar olan Odin, bu çocukların ileride insanlara zarar verebileceği kanısına vararak Jotunheim'dan kaçırılarak getirilmesi gerektiğini söyler. Çocuklar Odin'in emriyle kaçırılır ve Asgard'a getirilir. Odin ilk öncelikle Hel'e bakar ve Hel'in insanların diyarında ya da Asgard'da yaşamaması gerektiğini düşünerek onu Niflheim'a gönderir. Jörmungandr'ı insanların dünyasını çevreleyen Midgard'da bulunan bir denize atar. Fenrir'i ise çok tehlikeli bulduğundan gözetim altında tutmak için Asgard'a yanına alır. Fenrir, Loki'nin çocukları arasındaki ilk doğandır. Asgard'a getirildiğinde küçük bir yavru olan bu kurt çok hızlı bir şekilde büyümektedir. Tanrılar Fenrir'in bu denli hızlı büyümesi sonucunda ileride Odin'i öldürebileceğini Odin'e bildirdiklerinde Odin Fenrir'in zincire vurulmasını emreder. Fenrir gerçekten çok tehlikelidir ve sadece yanına savaş tanrısı Tyr girebilmekte ve onu besleyebilmekteydi. Esasında tanrılar Fenrir'i çok daha küçükken öldürmek istemiş olmalarına rağmen Asgard'a getirilen Fenrir, Asgard kanunlarından dolayı öldürülememiştir. Çünkü Asgard'da öldürmek yasaktır. Öldüremedikleri Fenrir'i bağlamak için tanrılar Lading adında bir zincir yaparlar. Yapılan bu zincirin Fenrir'i tutup tutamayacağını merak eden ve bunu gözleriyle görmek isteyen tanrılar Fenrir'in yanına giderler. Tanrılar Fenrir'e "Bu zincir kadar güçlü müsün Fenrir?" diye sorarlar. Zincire bakan Fenrir daha sonra zinciri vücuduna dolamalarına izin verir.
Zincirle bağlanmış olan Fenrir tanrılara dönerek, "Zincir gerçekten çok sağlam ve güçlü bir zincir ama ben daha güçlüyüm" der. Pençelerini yere geçiren Fenrir tüm gücüyle zincire asılır. Önce sağa doğru kendini savurur, sonra sola doğru kendini savurur ve ileriye doğru atıldığı anda zincir paramparça olur. Zinciri parçaladığını gören tanrılar hayret içinde Fenrir'e ve parçalanan zincire bakmaktadırlar. Tanrılar daha büyük, daha sağlam bir zincirin yapılması gerektiği kararına vararak daha kalın, daha güçlü bir zincir yaparlar ve bu zincire de Dromi adı verirler. Dromi o kadar büyük bir zincirdir ki dünyadaki tüm insanlar toplansa zincirin bir halkasını bir yerinden bile oynatamaz. Yapılan yeni zinciri tanrılar Fenrir'e gösterirler ve şöyle derler: Eğer bu zinciri de kırabilirsen Fenrir olarak 9 dünyada adın anılacak ve 9 dünyada gücünle tanınacaksın. Fenrir zincire bakar. Zincir gerçekten çok sağlam ve güçlüdür. Ama Fenrir kendi kuvvetinin farkındadır. Neleri yapabileceğini, neleri yapamayacağını bilmektedir. Yeni yapılan zincirle bağlanmayı kabul eder ve tanrılar Dromi adı verdikleri zincirle Fenrir'i bağlamaya başlarlar. Bağlama işlemi bittiğinde Fenrir biraz sakin bir şekilde bekler, sonra derin bir nefes alır. Kaslarını gerer. Gerilen kasları aynı zincir kadar sert bir hal almıştır. Pençeleriyle yere tutunarak gerilir, gerilir ve derin bir nefes alarak kendini saran tüm zincirleri paramparça eder. İkinci yapılan zinciri de parçalayan Fenrir'i şaşkınlık içerisinde izleyen tanrılar artık Fenrir'i bağlı tutamayacaklarına inanmaya başlamışlardır. Odin, Fenrir'in kıramayacağı bir zincir eğer yapılacaksa bu zinciri ancak cüceler yapar der. Frey'in hizmetçisi Skirnir çağrılır ve Fenrir'i bağlı tutacak bir zincir yaptırması için onu Cüceler Diyarı Svartalfheim'e gönderir. Yolculuk uzun ve eziyetli bir yolculuktur. Skirnir karanlık mağaralardan, dar yollardan geçerek Midgard'ın altında cücelerin diyarına ulaşır. Cüceler diyarına ulaştıktan sonra etrafını çevreleyen cücelere şu şekilde seslenir. Eğer içinizden biri Fenrir'i bağlı tutacak bir zincir yapabilirse Odin sizi altına boğacak, dilediğiniz kadar altınınız olacak der. Bu sözü duyan cücelerin mutluluktan gözlerinin parlaklığı tüm mağarayı aydınlatacak hale gelmiştir. Aralarında konuşan, plan yapan cüceler en sonunda bir zincir yaparlar. Yapılan zincir ipek kadar ince bir zincirdir ve adı da Gleipnir'dir. İpek kadar ince yapılmış olan zincirle birlikte Asgard'a dönen Skirnir tanrıların huzuruna çıkar ve cücelerin yapmış olduğu zinciri Odin'e sunar.
Zinciri eline alan Odin, ipek kadar ince ve hafif ve düzgün olan bu zincir nasıl bir zincirdir ki Fenrir'i tutacak? Bu zincir hangi maddeden yapıldı diye sorar. Skirnir Odin'e, dünyada çok az bulunan 6 şeyden yapıldı der ve saymaya başlar. Bir kedinin hareket ederken çıkardığı ses, bir kadının sakalı, bir dağın kökleri, bir ayının kas telleri, bir balığın nefesi ve bir kuşun tükürüğü. Tanrılar sayılan bu maddeleri duyunca zincirin nasıl bir gücü olduğu hakkında çok şaşırmışlardır. Ve Fenrir'i bu incecik zincirin tutup tutamayacağı konusunda hala kuşkuları vardır. Tanrıların kuşkularını hisseden Skirnir tanrılara, kuşkularınız yersiz, cücelerin neler yapabileceğini sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Zincirin yapımında kullanılan maddeler olmayan maddelerdir. Ama olmadığını düşünmemiz olmadıkları anlamına gelmez. Bizlerin göremediği birçok şey cücelerin emrine verilmiştir der. Daha sonra tanrılar Fenrir'in yanına giderek Fenrir'i kendileriyle birlikte Ligvi adasına gelmesi için davet ederler. Daveti kabul eden Fenrir adaya geldiğinde cücelerin yapmış olduğu zincir Fenrir'e gösterilir ve yapılan bu zinciri parçalayamayacağı konusunda Fenrir'e meydan okurlar. Zincire bakan Fenrir, zincirin çok ince olduğunu görünce tanrılara, bu zincir çok ince ve çok nazik dokunmuş bir zincir. İnce olması sağlam olmadığı anlamına gelmiyor. Ama bu zincirde bir sihir ya da büyü var. Ben bu zinciri parçalamak için kendime bağlattırmayacağım. Zincirin bütün sırları sizinle kalsın der. Tanrılardan biri Fenrir'e, sen bu zincirlerden çok daha büyüklerini ve güçlülerini parçaladın. Bu ince zincirden mi çekiniyorsun? Bize göre bu incecik zinciri parçalaman seni hiç zorlamayacak der. Söze giren başka bir tanrı, Fenrir, eğer kıramazsan bu zinciri korkma. Seni tekrar serbest bırakacağız. Biz tanrılarız, bize güvenebilirsin der. Fenrir tanrılara bakar ve tanrıların etrafında koklana koklana bir tur atar ve tanrılara, o zincirle bağlanmak istemiyorum ama beni korkaklıkla anmanızı da istemiyorum. Ancak sizin iyi niyetinize inanmak ve gücümü size göstermek istiyorum. Bunu bir şartla kabul ederim der. Tanrılardan biri şartın nedir diye sorunca Fenrir, beni bu zincirle bağlarken iyi niyetinizin göstergesi olarak biriniz kolunu ağzıma soksun. Bir güvensiz durumda o kolu koparırım der.
Bunun üzerine savaş tanrısı Tyr diğer tanrılara bakar ve yavaşça Fenrir'in yanına giderek sol kolunu Fenrir'in ağzına sokar. Diğer tanrılar da zincirin hepsini kurdun boynuna, ellerine, bacaklarına, vücuduna sararlar ve Fenrir'i sıkı sıkıya bağlarlar. Fenrir pençelerini yere geçirir, kıvranır, sağa sola zinciri çeker ama bir türlü zinciri parçalayamaz. Fenrir ne kadar kuvvet uygularsa zincir o kadar geriliyor ve bir o kadar kuvvetleniyordur. O anda tanrıların kendine bir oyun oynadığını anlayan Fenrir ağzını kapar ve savaş tanrısının kolunu koparır. Savaş tanrısı Tyr hayatında hiç böyle bir acı hissetmemiştir. Diğer tanrılar ise hem savaş tanrısı Tyr'e hem de Fenrir'e gülmektedirler. Hemen bir zincir daha getirirler ve cücelerin yapmış olduğu zincire eklerler. Eklenen zinciri de Gjol adı verilen bir kayanın içerisinden geçirir ve zincirin ucunu tekrar Fenrir'e bağlarlar. İçinden zincir geçirilen Gjol adlı kayayı da yerin bir mil altında uzanan bir çukura atıp üzerine daha büyük bir kaya olan Tivi'yi koyarlar. Fenrir direniyor, kurtulmaya çalışıyor ve kolunu koparttığı savaş tanrısının kanı ağzından akıyordu. Ağzını açtığı anda tanrılardan biri kılıcını çekerek kurt Fenrir'in boğazından kılıcı sokarak üst çenesinden çıkarır. Fenrir hem zincire vurulmuş hem de ağzı bağlanmıştır. Korkunç sesler çıkartıyor ve yeri göğü inletiyordur. Kandırılmış olmak ve tanrılara güvenmenin acısı içini yakıyor ve öfkesi gücünden daha dehşet bir hal alıyordu. Ancak Fenrir'in hikayesi burada son bulmamaktaydı. Kıyamet Savaşı Ragnarok başladığı zaman zincirlerden ve ağzını bağlayan kılıçtan kurtularak devlere katılacak ve tanrılara karşı savaşacaktı. Loki'nin ikinci oğlu ise dünya yılanı Jörmungandr'dır. Jörmungandr Loki'nin ortanca oğludur. Tanrılar tarafından kaçırılıp Midgard'ı çevreleyen sulara atılmıştır. Midgard'a atıldıktan sonra orada yaşayan ve büyüyen Jörmungandr bir lokmada balinaları yiyebilecek büyüklüktedir. Hatta bir kere kendisini dünyanın etrafına sardığından kendi kuyruğunu olduğunu unuttuğu için kendi kuyruğunu bile ısırmıştır. Jörmungandr yaşamış olduğu Midgard sularında gizlenmekte ve çıkacak son kıyamet savaşını beklemektedir. Yapmış olduğu her hareket dünyada depremlere ve sellere neden olmaktadır.
Mitolojiye göre yaşanacak olan savaşta Loki'nin ortanca oğlu Jörmungandr Thor ile karşılaşacak ve birbirlerini bu savaşta öldüreceklerdir. Ancak bu savaş başlamadan önce Thor ve Jörmungandr bir kere karşılaşmışlardır. Thor ve savaş tanrısı Tyr bira toplamak için Hymir'in salonuna giderler. Biraları taşımaları için bir kazan yapılması gerekmektedir ve yapımı da biraz zaman alacaktır. Kazan yapılana kadar Hymir, Thor'u balık tutmaya davet eder. Thor büyük bir balık tutmak için olta iğnesine Hymir'in boğalarından birini takar ve suya atar. Boğa çok büyüktür ve bu büyük yem Jörmungandr'ın dikkatini çeker, yemi yutar. Thor güçlü yılanı Hymir'in kullandığı tekneye çekmeye başlar ve yavaş yavaş başarılı olur. Suyun üzerinde Jörmungandr'ın kafası gözüktüğü sırada Thor çekicini eline alır ve tam kafasına vuracakken yem olan boğa korkar, oltanın ipini kopartır, Thor da çekiciyle vuramaz. Yaşanan bu olaydan sonra Jörmungandr Thor'a iyice kinlenir ve savaşta karşılaşacakları günü aynı kardeşi Fenrir gibi beklemeye başlar. Loki'nin üçüncü çocuğu ise Hel'dir ve en küçük olanıdır. Odin tarafından Niflheim'a atılan Hel kendini evinde gibi hisseder ve çok mutlu olur. Atıldığında ilk düştüğü yere bir duvar ördürür ve yer altındaki ölüler diyarını korumaya alır. Niflheim, kötülerin bulunduğu, hastalıktan ya da yaşlılıktan ölenlerin yollandığı bir yerdir. Ölüler, bu kötü varlıklar Hel'in askerleri ve yardımcılarıdır. Savaş alanında ölmeyen, yaşlanarak ya da hastalıktan ölmek utanç verici bir durum olduğundan bu şekilde ölenler Niflheim'a gönderilmektedir. Hel gerçekten çok tuhaf ve korkunç görünümlü bir canavardır. Yüzünün yarısı babası Loki'ye çekmiş, güzel görünürken diğer yarısı ise dev olan annesine çekmiş, çirkin ve şekilsizdir. Yüzü, omuzları, kolları, boynu pembedir ama belinden aşağısı kurtlanmış, çürümüş, yani kısacası ölmüş haldedir. Yeraltı varlıklarına hükmeden Hel, bu varlıklarla birlikte çıkacak olan kıyamet savaşında kardeşlerine yardım etmek ve devlerle birlikte tanrılara karşı savaşmak için sabırsızlıkla kıyamet savaşı Ragnarok'u beklemektedir.